Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yapımı çok kolay bir tığ işi örgü modeli çalışacağız. Ben modelimin anlatımını yaparken şöyle ince bir ip kullanacağım. Tığ olarak da iki buçuk milim tığ kullanacağım. Modelimin çok güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de benimle aynı fikirde olursunuz. Hemen alt kısımdan isterseniz başlayalım. Şöyle bir tane kilit zinciri yapıyorum ve zincirlerimi hazırlıyorum. Zincirlerimi hazırlarken de sizlerden küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Küçük bir yorum ve beğeniyi de benden esirgemezseniz size minnettar olurum. Şimdi şöyle zincirlerimi hazırladım hanımlar. Zincirlerimizin üzerine bir miktar sık iğne hazırlamamız gerekecek ve bu sık iğnelerin de bir sayısının olması gerekecek. Şimdi ben buradan başladım. İkinci zincirime girdim. Bir tane sık iğne yaptım. Yanındakine yine bir tane sık iğne yaptım. Yanındakine sık iğne, yanındakine sık iğne. Şimdi burada her bir modelimiz için dört tane sık iğne hazırlayacağız. Ve dört tane sık iğne hazırladıktan sonra kenar trabzanları içinde iki tane sık iğnemizin olması gerekecek. Şimdi bakın sekiz tane sık iğnemi hazırladım ya. Burada ne olmuş oldu? iki trabzanlık e, tabanımız olmuş oldu. Bu şekilde ben birkaç tane daha dört sık iğnelik gruplar hazırlayacağım ve arkasından iki tane de sık iğneye kenar trabzanlarına ayıracağım. Sizler de yapacağınız model her ne olacaksa bu şekilde dördün katları artı iki şeklinde sık iğnelerinizi tamamlayın ve modelinizi o şekilde rahat bir şekilde kurabilirsiniz. Şimdi ben hem anlattım hem saydım. Sanırım yanlış olmamıştır. Ama tekrar bir saymak istiyorum. Çünkü sayıları tutturamazsak yukarıya düzgün çıkamayız. İki taneyi kenar sayalım. dört, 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 dört ve dört. Tamamdır. Şimdi burada sık iğnelerimizi yaptıktan sonra, ay tığımı alamadım ilmeğimi. Şimdi burada sık iğnelerimizi yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane, yedi yapalım ki rahat dursun. yedi tane e, zincirimi çektim. Ardından dört defa tığımı ipimi doladım. Birinciyi atlıyorum. İkinciye girdim. Buradan bakın şöyle iki, iki. Yarım trabzan yaptım. İki defa tığımı ipime doladım yine. iki ve iki. Sardım. Tekrardan sıradaki sık iğneden de iki iki sardım ve yine sıradaki sık iğneden dördüncü yarım trabzanımı yaptım bu şekilde. Şimdi öncelikle bu dört tane ilmeğimi tek seferde şöyle topluyorum. Ardından yine iki iki bu şekilde uzunca trabzanımı yapıyorum. Şimdi bundan sonra tekrardan iki defa sarıyorum ipimi. Bakın şu ilk trabzanım var ya, bunun etrafından bu şekilde, hatta ilk bunun etrafından yapmayacağız. İki defa tığımı ipimi doluyorum ve buradan tam şu ortadan iki iki çıkarak iki tane trabzan yapıyorum. Bakın iki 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 tane trabzan yaptım. Şimdi son trabzanımı ise yine iki defa sarıyorum. Bir tane daha alıyorum çünkü biraz aşağı ineceğiz. İlk trabzanımın şöyle etrafından dolanıyorum. iki, iki, iki ve iki. Daha düzgün dursun diye şöyle trabzanımızı yaparken üç kere doladık en sonunda. Şimdi ikinciyi yapıyoruz. İkinciyi de yine aynı şekilde yapacağım. bir, iki, üç, dört defa tığımı ipimi doladım. Bakın sıradaki sık iğneye giriyorum. iki, iki. iki defa sarıyorum. Yine sıradaki sık iğneye giriyorum. iki, iki alarak trabzanlarımı yarım şar trabzan yapıyorum. Ama dörde tamamlıyorum tabii ki. Şimdi ilk baş bu dört tane ilmeğimi topladım. Sonra iki, iki yukarıya kadar çıktım. Şimdi iki defa sarıyorum. Bakın tam şu birleşim noktasından iki tane trabzanımı yapıyorum. Son trabzanımı yaparken bir, iki, üç defa doluyorum. Bu ilk trabzanımın altta kalan trabzanımın etrafından dolandım. Buradan dört seferde çıkıp trabzanımı bu şekilde yapıyorum. Bakın şöyle çaprazlar oluşturuyoruz. Bu şekilde şöyle çapraz bir görüntü oluşturacak. Sona kadar ben e, birkaç tane daha modelimi hazırlayacağım. Sonrasında devam edeceğiz. Şimdi bakın ben diğer modellerimi de tamamladım şu şekilde. Şimdi ne yapacağız?
dört defa ipimi sardım. Son sık iğnem kaldı burada bir tane. Bunun da şöyle tepesinden uzunca trabzanımı yaptım. Bu sıramı bu şekilde tamamladım. Ve şimdi bir tane zincir. Burada önüme gelen her trabzanın tepesinden sık iğne yapıyorum. Hem bu şekilde modelimiz hizaya da gelmiş olacak. Hem diğer e, modelin de tabanını hazırlamış olacağız. Şimdi diğer sırada farklı bir işlem yapacağız. Onu da hemen sizinle paylaşacağım. Bütün trabzanımın tepesine sık iğnelerimi tamamlayıp geliyorum. Şimdi bakın sık iğnelerimi tamamladım. Buradaki zincirimin de tepesinden yine bir tane sık iğne yaptım. Şimdi burada iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi iki kere doladım. Bakın şimdi buradan bu sık iğne zincirimin sık iğnesi bir, iki. Şimdi bakın bu ikinci sık iğneme gidiyorum. Buradan şöyle üçlü bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığımı iki kere doluyorum. Şöyle döndürüyorum. Geride bıraktığım sık iğnemin tepesinden de yine şöyle üçlü bir trabzan yapıyorum. İki kere doluyorum ipimi. bir, iki. İkincinin tepesinden bir tane sık e, trabzan yapıyorum. Yine iki kere doladım. Bir geride bıraktım. Sık iğnenin tepesinden de yine üçlü trabzan yapıyorum. İki kere sardım. Bir, iki. Bu iki tane sık iğne de bakın modelimizin ilk iki sık iğnesi. İkinciye bir tane trabzanımı yaptım. İki kere sardım ve yine bir geriden trabzan yaptım. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız hanımlar. Aslında modelimiz nasıl gidecek? Ben size şimdi onu e, yaptığım büyük parçada da göstereceğim de. Burada da şöyle kısaca bir anlatacağım. Şimdi hanımlar bakın burada biz ne yaptık? Şurada dört ve dördün katları artı iki tane sık iğne olarak modelimizi hazırladık. Ve üzerine ne yaptık? Bakın dört tane sık iğneye bu modeli kurduk. Yukarı çıktık, bu modeli tamamladık. Sık iğnelerimizi yaptık her bir trabzanın tepesine. Ve burada ne yaptım bakın? Her iki sık iğnede model kurdum. Ama modelimizi şöyle çaprazlar olarak kurdum. İkişerli çapraz şeklinde trabzanlarımı yaptım. Bu sıramı da bu şekilde devam edeceğim. Sona yine geleceğim ve ondan sonra bir arka sıradan tekrardan devam edeceğiz.
Şimdi bakın burada dediğim gibi ikişer tane sık iğne tepesine modelimi kurdum. Şimdi ne yapacağım burada bitirirken? Yine iki kere sarıyorum ipimi. Son sık iğnemin tepesinden de şöyle iki iki çekip üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi burada yine arka tarafa döndüğümde ne yaptıysam onu yapıyorum. Yani bütün bu e, trabzanlarımın da tepelerinin her birine sık iğne yapıyorum. Hem bu şekilde dediğim gibi diğer modelin tabanını oluşturmuş oluyoruz. Diğer taraftan da modelimizi hem böyle hizaya sokmuş oluyoruz diyebiliriz. Bütün sık iğne tepelerinden, pardon trabzan tepelerinden sık iğne yapıyorum. Son sık iğnelerim. Kenardaki zincirimin tepesine de şöyle bir tane sık iğne yapıyorum ve burayı da bitirmiş oldum. Şimdi ne yapacağız hanımlar? Modeli nasıl ilerleteceğiz derseniz de, şimdi burada yine şu ipimi azıcık çekeyim. İpim çitişmiş çitişik çitişik geliyor. Şimdi bakın burada yapacağımız işlem, şimdi yine zinciri çekip yükseleceğiz yedi zincirimize ve şu dörtlü sık iğne yaptığımız modeli yapacağız. Yani bir, iki, üç, dört, yani şu iki modelin üzerine bu modeli kuracağız. Buradaki iki modelin üzerine bunu. Yani artık şurada birinci modeli nasıl kurduysam dört dört sık iğnelerin üzerine bu modelimi kuracağım. Ondan sonra bu, ondan sonra tekrar bir bu, bir bu. Bu şekilde ilerleteceksiniz. Şimdi ben bu şekilde anlatımımı yapmaya çalıştım. Bir de sizin için büyük parçada hazırlamıştım. Ama bunu hazırlarken bakın alt kısma bu ikiliyi koydum. Buraya da bu dörtlüyü koydum. Sizler isterseniz bu şekilde dörtlüyle başlayın. İsterseniz bu şekilde ikiliyle başlayın. Yani model her türlü de çok güzel bir model oluyor. İlerleyince de görüntüsü bu şekilde. Arkadan görüntüsü de bu şekilde. Gayet temiz. Şöyle şık bir model oldu diyebilirim. Benim bugünkü modelim de buydu. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.